Kıymetli dostlar, okudun mu demeye devam ediyoruz. Programımızın ikinci kısmında. Bu ikinci kısımda Duha suresinde başlangıç yapmıştık biliyorsunuz. O başlangıcımızı bir noktaya doğru yürütmeye çalışacağız. Sevgili Mehmet Okuyan hocamla beraber özellikle duha, leyl, gece meselesi, seca meselesi, sakinleşmek, örtmek, bürümek birçok anlamlarından bahsetti ve akabinde gelen ayet-i kerimelerle bağlantısını kurmuştuk. Hatta bendeniz o işte duha ile dördüncü ayet arasında bağlantı kurmaya çalışmıştım. Hocam ona çok güzel cevap vermişti. Neydi dördüncü ayet? Muhakkak ki sonra tırnak içinde peygamberliğin sonraki dönemi senin için ilk döneminden daha iyi olacaktır. Yani ahir efendim evvelinden, uladan daha hayırlı olacaktır meselesi üzerine bazı açılımlar söz konusu olmuştu. Hocam ümitle bağlantısını kuracağız. Özellikle üçüncü ayet-i kerime üzerine siz çok duracaksınız. Ben de soracağım size, Yüce Allah kulunu terk eder mi diye bir soru soracağım.
Hı hı.
Çünkü üçüncü ayet-i kerime Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Çok da büyük bir müjde veriyor, bir beşaret insana sunuyor.
Evet.
Şimdi bir iki anekdotu sizinle paylaşıp oradan yürüyelim istiyorum. Üçü, dördü siz alıp yürüyebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi Batı medeniyetinde biliyorsunuz daha çok başlangıçlara vurgu yapılıyor. Mesela doğum günü neden Doğu medeniyetlerinde de İslam medeniyetinde bu kadar güncellenmemiş, gündeme gelmemiştir de ondan sonra bizim tabakat kitaplarında hep ölüm tarihleri mesela vurgulanmıştır. Şimdi acaba buradaki ruh medeniyete de mi bu şekilde küçük küçük uygulamalarla sirayet ediyor diye bir sual.
Hı hı.
Batı'da ise daha çok başlangıç, hani her şeyin başlangıcı güzeldir. İlkellik fikrini de öyle çıkardılar malumunuz. Yani bir şeyin ilk evveli vardır, ondan sonrakiler peyderpey bundan bozulmadır şeklinde görüşler de ortaya çıkardılar. Bütün bunlarla beraber düşündüğümüzde hem 3. hem 4. ayet-i kerimeye nasıl bakabiliriz? Sizin zaviyenizde.
Evet. Şimdi Duha suresinin yeminlerden sonraki ilk cümlesi bu yeminlerin de aslında yapılma gerekçesi.
Evet.
Şimdi surenin indirildiği dönemle ayeti önce bir buluşturayım. Çünkü bu ayet yani bir alakasız bir şeyden mi söz ediyor? Durup dururken Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı da.
Darılmadı da.
Niye böyle bir şey söyleniyor? Zannım odur ki Risaletin ilk dönemlerinde, şimdi bu Duha suresi iniş sırası itibariyle bazı alimlerimiz genel kabul gören anlayışa göre 11. sıradadır. Ama daha müdekkik alimler bunun işte 5. 6. sıralarda indirildiğini söylüyorlar. Yani ister 5-6 olsun, ister 10-11 olsun. Yani arada zaten çok büyük bir zaman farkı yok. Risaletin ilk dönemlerinde belli ki vahyin zaman zaman kesintiye uğradığı dönemler oluyordu. Fakat bunu böyle abartarak 2 yıl, 3 yıl gibi sunan rivayetler var.
Bazı rivayetlerde öyle var. Uzun süre gelmedi filan
Tabi bu vahyin ilk başladığı dönemlerde daha hani henüz bir kitabi bilgi tam anlamıyla yok. Sistematik bir dini yapılanma yok. Risaletin yani her tarafı dört başı mamur bir görüntü yokken vahyin böyle birkaç yılı içerecek şekilde kesintiye uğradığı iddiası biraz maksadını aşan bir iddia olsa gerek. Ancak bu hiç kesilmedi demek de doğru da değil, çünkü bu ayet bir kesintiden söz ediyor.
anlamına
Anlıyoruz ki kısa süreli kesiklikler olmuş. Ve bu peygamberimizde derin etkiler bırakmış. Böyle eşsiz bir Cebrail gibi bir hocası olan bir peygamberin tabi Cebrail'i her zaman görmesi ya da ondan her zaman bilgi alması bir özlem ifadesiydi. Ama ara ara vahiy kesintileri yaşanınca bu etraftakilerin peygamberimizi biraz bunaltmasına neden oldu, yol açtı.
yol açtı.
İşte dediler ki Rabbi onu terk etti filan, bir takım suçlamalar ortaya kondu. O suçlamalara esaslı cevap vermek üzere Yüce Allah Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı.
Darılmadı.
Bu peygamberin meselenin peygamberimizle alakalı boyutu. Ama artık peygamberimiz yok ve bu kitap bizim önümüzde duruyor. Biz bu kitapla hayatımızı buluşturacağız ve bu kitabın inşa ettiği bir ruh haliyle, bir bedenle yürüyeceğiz, istikamet sahibi olacağız.
Yürüyeceğiz, hareket edeceğiz.
O zaman bu ayetlerin bize de söyleyecekleri vardır.
Tabii.
Ben mesela bu ayetin her insanla alakalı bir mesaj verdiğine inanıyorum.
Evet.
Allah kul kendisi arkasını dönmediği sürece Cenab-ı Hak kuluna kapılarını kapatmaz.
Sürece kapatma.
Niye geldin diye bir soruyu sormaz, niye gelmedin diye soru sorar. Dolayısıyla vahyin inşa ettiği insan ne olursa olsun ümit var insandır.
Evet.
Veya bir şeyi olmayacak niyetiyle yapan değil.
Oradaki görevini hakkıyla yerine getiren ve o hakkıyla yerine getirdiği görevinde sonucu ilahi iradeye terk edip kendi görev ve sorumluluğunu uygulamaya devam eden adamdır.
Evet.
Dolayısıyla bizim hayatımızda kaybetmek ve mağlubiyet diye bir risk söz konusu değildir.
Hı hı.
Bu ayet bizi bu anlamda bütün insanları Allah'tan yana olmak gibi bir derdi olan insanları motive eden muhteşem bir ayettir.
Evet.
Şimdi dördüncü ayet işte bununla alakalı.
Evet.
Diyor ki Yüce Allah, hem velel ahiretü diye başlıyor. O l ilk lam edatı vurgu manası verir.
Velel, evet. Hı.
Tekit manası verir. Muhakkak ki senin için son başlangıçtan çok daha hayırlı olacaktır.
Daha. Hı hı.
Birinci bölümde ifade etmiştim.
Tabii.
Bu ayete birden çok anlamlar veriliyor diye. Üç anlam peygamberimizle alakalı. O anlamlardan biri çok dikkat çekicidir. Onu az biraz açmak istiyorum. Buyurun.
Buyurun.
Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ahiret kelimesine ahiret anlamı veriliyor. Ula kelimesine de dünya anlamı veriliyor.
Evet.
Böylece Peygamberimize Yüce Allah senin için ahiret hayatı dünya hayatından daha hayırlı olacaktır mesajı verildi. Bu kabul ediliyor. Neticede bunun doğru olmadığını söyleyemeyiz. Tabii peygamberimiz için ahiret hayatı elbette dünya hayatından çok daha iyi olacaktır.
Evet. Evet.
Bunda inanılmayacak bir şey yok. Ve fakat Risalete yeni başlamış bir peygamberi, üstelik dünyayı inşa etsin diye görevlendirilmiş, imar etsin diye görevlendirilmiş bir peygamberini
İmar etsin diye görevlendirilmiş bir peygamberin nazarını sadece ahirete teksif etmek,
evet, dünyadan onun el etek çekmesine sebep olup meseleyi ahirete yönlendirici bir mahiyete dönüştürmeyi, yani hiç olmazsa birkaç sıra sonraki bir anlam olarak söz konusu etmek lazım.
çekmesine, onu tekrar Hira'ya göndermek manasına da gelebilecekti.
Yani evet, bırak bu işleri, sen gene kendi dünyanla baş başa kal demeye getirecek bir yorum olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim'de işte el-ula kelimesinin kullanılıp da mesela yerine ed-dünya kelimesinin getirilmemesi bir manidar bir kullanımdır. Yani velel ahiretu hayrun leke mined dünya deseydi anlayacaktık ki maksat dünya ve ahiret karşılaştırmasıdır.
Evet.
Ama öyle demiyor.
Ama ula diyor.
Ula diyor. Oradan hareketle biz evrensel sonuçlar çıkartabiliyoruz. Diyoruz ki bu mesele peygamberlik öncesi sonrası karşılaştırması itibariyle peygamberlik döneminin peygamber olmadan önceki dönemden daha hayırlı olduğu anlamına gelir. Ya da peygamberliğin sonraki dönemi yani Medine'si bunun Mekke'sinden daha hayırlı olacaktır. Bu bir moral, bu bir motivasyon aracı olarak yeni peygamberliğe başlamış birinin daha güçlü ayakta durmasını sağlayacak bir moral desteği.
ifadesi olarak algılanabilir. Bu anlamların her biri peygamberimizle alakalı olan anlamlardır. Peki bu ayetlerin bize dediği ne var?
Evet.
Yani biz ne yapacağız şimdi bu ayetlerle? Biz peygamber değiliz.
Tabii.
Yani dolayısıyla bir risalet
Peygamberliğin başlığı sonusu bizim için mevzu bahis değil.
mevzu bahis değil. O zaman bu anlamların hiçbiri bizi ilgilendirmiyor olacak. Biz buradan hareketle ayetlerdeki hitapta özel isim kullanılmamasından hareketle bize de burada peygamberimize verilen müjdenin dolaylı olarak bize de verildiği sonucunu çıkartırız.
Tabii. Hı hı.
Yani siz eğer hayırlı bir işle meşgul iseniz siz kaybetmeyeceksiniz.
Bunu bir defa bilin ve buradan ümidinizi devşirin.
Devşirin.
Aa, yüksek olsun.
Yani moraliniz yüksek olsun. Kaybetme riskiniz yok.
Enseyi karartmayın.
Evet, başka ayetler var çünkü diyor ki Keteballahu le eglibenne ene ve rusuli. Allah yazmış, hükme bağlamıştır ki ben ve bütün peygamberlerim mutlaka galip geleceğiz.
Eyvallah.
Bizim böyle bir garantimiz var iken bu ayette de hayırlı işlerin sonunun başlangıcından daha güzel olacağı müjdesi önümüzde duruyorken ümitsizliğe kapılıp başkalarının kendi medeniyetleri için ürettikleri doğumu önceleyip sonrasını kötüleme anlamıyla bir ümitsizlik duygusuyla bizim Müslümanlar olarak buluşmamızın bir anlamı yok. Yani tabii ki Peygamberimizin dönemi asr-ı saadet idi. Ama bu kitap mahşere kadar asr-ı saadet oluşturma iddiasıyla gönderilmiş bir kitaptır.
Ve bu potansiyeli de barındırıyor.
Bu kitap o gün muhataplarını nasıl asr-ı saadetin yaşantısına ulaştırdıysa bugün kendini Kur'an'ın ellerine terk eden insanlar için de aynı müjdeyi bünyesinde barındırıyor demek. Yani Kur'an misyonu bitmiş bir kitap değildir. Başkalarının medeniyetlerinde efendim bir çürüme meydana gelmiş olabilir. Bizim medeniyetimizi medeniyet yapan o aktif değer bütün aktifliğiyle ortada duruyor. Ona sadakatle yüreğini ortaya koyacak muhataplar arıyor.
5. ayeti bu anlamda tam okuyabilir miyiz? Bu çerçevede Rabbin bir süre sonra sana çeşitli imkanlar bahşedecek ve sen mesud olacaksın.
Evet, işte bu da aynı manada.
Mesutların toplumu zaten saadet toplumudur.
Aynen öyle. Oraya gidecek bu iş.
Oraya gidelim.
Peygamberimizin Mekke'sinden sonra nasıl bir Medine müjdesi söz konusuysa bugünkü insanlar için de eğer benzer hassasiyeti, benzer duyarlılıkları ortaya koyarlarsa onları asr-ı saadetin sahipleri yapan bu değer bugün yaşayanları da aynı sıfatı alacak şekilde inşa eder.
Elhamdülillah.
Ancak
Çok büyük bir umut hocam ya. Müthiş bir umut.
bunu bu niyetle okumayıp Bir ümit boşluğuna düşüp ümitsizlik deryasına dalıp da böyle hayali bir takım kurtarıcılara endekslenirse bir adam, Kur'an'ın ona yapacağı bir şey yok ki.
İşte atalet o zaman gündeme geliyor.
Allah'ın kitabının misyonunu öldürmüş, hidayeti Kur'an'da aramayan ve onun müjdeleyici üslubunu görmezlikten gelen bir anlayışla işte manası öldürülmüş, etkisi kırılmış, ölüme ve ölüm sonrasına dair bir takım bildirimlerin sahibi bir kitaba dönüştürülmüş olur.
Evet.
5. ayetteki işte o velesevfe yu'tike rabbuke fetarda ayeti de aynen bu mantık içerisinde düşünüldüğü zaman önce peygamberimizi motive ediyor.
Evet.
Rabbin sana çok çok ikramlarda bulunacak.
Küsmedi. Ha, ikramlarda bulunacak. Evet. Beşinci.
Velesevfe yu'tike. Sevf, bazı İslam alimlerimiz oradaki sevfe edatının çok ileri zamanlar anlamına geldiğini ifade ederek tıpkı 4.
Evet.
ayetteki ahiret kelimesine ahiret anlamı verdikleri gibi buradaki sevfedeki ödülleri de ahirette, cennette verilecek ödüller diye yorumlamışlardır.
Ahiret nimetleri cennette verilecek.
Ona da bir şey demiyorum. Tabii, o öyle de olabilir.
O da öyle. O da öyle.
Ama bize ne gelecek şimdi burada? Bu ayetten biz ne anlayacağız?
Yaşayanlar olarak.
Bu ayetten biz de bir şey anlayabilelim istiyorsak ayetin müjdesinin bizi de ilgilendirdiğini düşünmek durumundayız. Peygamberimize nimetler ikram eden Allahu Teala bize de o nimetleri ikram edecektir. Nedir? Hassasiyetle dünya hayatında gereken özeni, dikkati ortaya koyan insanlar ilahi rahmetle ve ilahi nimetlerle dünyada da buluşturulacaklardır.
Evet. Evet.
Derin bir motivasyon cümlesidir o velesevfe yu'tike rabbuke fetarda.
Hı hı.
Peygamberimizin hayatıyla ilişkilendirilmiş bir ifadeye sahiptir. Ama mesaj olarak bütün insanları ilgilendirmektedir. Peygamberimizle ilgili olan tarafı da sadece ahiretteki ödüller değil. Peygamberimizin Mekke'sinden sonra Medine'de çeşitli imkanlara kavuşturulacağı ve Medine'nin ortamının onun için daha huzurlu bir ortam oluşturacağı şeklinde bir müjdedir.
Evet.
Meseleyi ahirete öteleyen bir müjde değil.
Evet.
Ahiretteki müjde de elbette söz konusudur. Ama Peygamberimiz için asıl müjde Mekke'nin ileri dönemleri değil. Mekke'den sonraki Medine döneminde İslam'ın devleti söz konusu olacak, kurumları olacak, hayata dair sunumları yerleşecek vesaire. Çeşitli fetihler söz konusu olacak. O Mekke'dekilerin Medine'deki nimetlerden haberdar edilmesidir zımnen. Ama bizim hayatımızdaki bunun anlamı da Allah bizi terk etmez.
Biz istemediğimiz sürece Allah bize darılmaz. Bizim hayırla doğru olduğuna inanarak başladığımız işlerin sonu başından daima daha güzel olacaktır. Nitekim Peygamberimize Medine'yi nasip eden Allahu Teala bize de hayatımızın Medinelerini nasip edecektir. Bizi sahipsiz ve yolsuz bırakmayacaktır diye böyle bir iman, böyle bir motivasyon, böyle bir kalp huzuruyla buluşturulan bir mesajla yüz yüze olduğumuzu söyleyelim. Böylece Duha suresi bizimle de ilişkili olsun.
Evet.
Yoksa Peygamberimiz dönemine terk edilir ve tarihsel bir sure olmaktan kurtulamaz.
Burada da sadece hani ahirete ilişkin nimetler değil, buradaki nimetleri de anlamak meselesinde 6 ve 8.
Evet.
ayetlerin buna matuf olduğunu düşünebilir miyiz diye.
Evet.
6 ve 8'e de bir atıf yapalım ama asıl soracaklarım başka.
Hı.
Şimdi nitekim seni yetim bulup barınmanı sağlamadı mı?
Hı.
Yani dünyadaki bir duruma işaret ondan sonra. Şaşkın bir haldeyken seni doğru yola iletmişti. Verdiği nimetlerin tadadı söz konusu burada sayılıyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra ihtiyaçlıyken seni o zengin etmişti diyerek bu dünyadaki verilen nimetlere yüzü, nazarı çevriliyor.
Evet.
Hazreti Peygamber'in şahsında biz.
Bizce de.
Şimdi hocam bunu zihnimizde tutarken şöyle bir şey aklıma geliyor. Sizin kitabınızda da var bu. Yu'ti.
Hı hı.
Oradaki ita meselesini biraz anlayalım istiyorum. Çünkü biz Türkçe'de maalesef o kadar fakir fukara bir dil kullanıyoruz ki her şeye vermek diyoruz.
Hı hı.
Ama vermenin, siz de kavramlara hassassınız. Vermenin Kur'an'da pek çok çeşidi var. Vermeyle karşılanan çok zengin kavramlar var.
Evet.
İşte ihsan var, ondan sonra benim bir inam var, ikram var, efendim ita var gibi.
İnam var. İkram var. Evet.
Şimdi burada ita benim bildiğim doğru mu? Siz lütfen tasih edin. Hak etmesen de, ihtiyacın olsa da olmasa da tamamen onun fazlından ve onun tamamen kendi hazinesinden takdim etmesi manasında. Hani ihsanın bir karşılığı, ikramın bir karşılığı olarak söylüyorum. Buradaki yu'ti'yi nasıl anlayabiliriz? Yani Allah bize nimetlerini ita ediyor. Niye ihsan etmiyor?
Evet. İta, ata Leyl suresinde kullanılıyor. Leyl suresinin 5. ayetinde fe emmâmen a'ta vetteka, onun tersini 8. ayette emmamen behile diye kullanıyor.
Bakil.
İtanın Kur'an'daki zıttı behile, yani buhulet, cimrilik.
Cimrilik.
Yani ita cömertliğinin gereği olarak bir şeyi vermek demektir. Cömertçe bir şey ortaya koymak demektir. Yani siz hak etseniz de etmeseniz de Allahu Teala yarattığı her şeyi sahiplenme anlamında onları rızıklandırıyor elbette.
Tabii.
Ama Verdiğiniz şeyler, sizin verdiğiniz şeyler eğer bir ibadet duygusuyla veriyorsanız onun adı değişiyor. İbadet duygusuyla yaptığınız şeylere karşı Allah'ın size verdiği, yani tekrardan size verdiği şeylerin adı bu defa artık ikrama dönüşüyor, ihsana dönüşüyor, inama dönüşüyor. Çeşitli yeni kalıplar söz konusu olabiliyor. Yani buradaki Allah'ın i'tası elbette insanın da bir şeyleri fedakarlıklarını gerçekleştirdikten sonra yapılacak bir nimetlendirmedir. Hiç şüphesiz. Ama Allah her zaman böyle vermez.
Hmm.
Allah biri hak etmeden de verir.
Hak etmeden de karşılıksız verir.
Karşılıksız da verir, karşılıklı da verir. Dünyada da verir, ahirette de verir. Ahirette verdikleri de dünyadakinin tam karşılığı olmak zorunda değildir. Daima ahirette verilecek şeylerin dünyadakinin artı biri ile bir fazlasıyla karşılanabilecek bir mahiyet arz eder. Dolayısıyla mesela zekat vermek için ita kelimesi kullandı.
Evet, evet.
O ita bu ita değil. Bu i'ta, bu tı ile ayınla, bu yani cömertliğin sonucu olarak vermek.
Başka. Hmm.
İta ise ekonomik mal varlığındaki borcu vermek.
Zekattaki ita ise he.
Biri borcu vermek, biri cömertliğinin gereği vermek. Tabi borcu vermekte de bir anlamda cömertlik devreye giriyor ama işte i'tada yani zekatı da içine alacak bütün infak kalemleri söz konusudur.
Hmm.
İ'ta fiilinde.
Hmm.
Burada sözü edilen i'ta ise artık maddi vermeler olsun, manevi olsun, gönül huzuru olsun, nimet türü olsun, ferahlatma olsun. Yani insanı mutlu edecek. Sonunda rızanın gerçekleşeceği, memnuniyetin gerçekleşeceği her türlü nimetlendirme i'ta kavramının içerisinde yer alır.
Hı hı. Anladım.
Dolayısıyla
Ha, biraz ikramdan, nimet, onun diğerlerinden farkını burada ön plana çıkarabilir miyiz diye bu suali tevcih ettim.
yani Allahu Teala'nın mesela peygamberimize Rabbin sana bir şeyleri verecek ve sen memnun olacaksın demesi, sen önce bir şeyleri yap, bir şeyleri hak et, onun karşılığında sana çeşitli nimetler verilecektir gibi bir nimet külfet dengesi ortaya koymayı amaçlıyor olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ancak
Ama burada sanki ayetlerin genel bağlamında sanki külfet vurgusu, siz nasıl söyleyeyim, bir külfete dayandırılarak, külfet şart olarak koşuluyor gibi bir hava esmiyor. Burada daha çok Allah'ın bağışlayıcılığı, karşılıksız vericiliği gündemdeymiş gibi bir his oluşuyor.
şüphesiz doğrudur. Ve lesevfe yu'tike rabbuke. Yani Rabbin sana zamanı geldiği zaman çeşitli ikramlarda bulunacak. Ama bunu ileriki bir zamana bırakması arada geçirilecek süreçte yani bir fedakarlığın yapılmasını da zımnen zorunlu kılıyor.
Hmm.
Yani hemen sana bir şey veriyor değil.
Ha, anladım. Evet, gelecekte.
Allah insanlara bir şeylerin karşılığı olmadan da ikramda bulunur.
Tabii.
İşte sayıyor. Seni yetim bulup bakımını sağlamamış mıydı? Neticede yetim olan birinin bir fedakarlığın karşılığı olarak bakımının sağlanması gerekmiyor. O zaten yetim.
Gerekmiyor. Tabii.
Öyle de bir ikram olabilir. Öyle de bir sahiplenme olabilir ama buradaki ileriye dönük, yani Mekke'nin Medine'sine yönelik bir nimetlendirme söz konusu olacağı için belli ki arada bir sıkıntılı bir süreç söz konusu olacak.
Biz.
O sürecin karşılığında Yüce Allah ona memnun olacağı çeşitli nimetler, ihsanlarda bulunacak.
Hı hı.
Onlar da sahibini memnun edecektir diye, yani Peygamberimizin hayatıyla Mekke ve Medine karşılaştırması yaparak bu nimetlendirmenin bir süre sonra gerçekleşeceği ifadesiyle arada bazı sıkıntıların çekileceği haberi veriliyor gibi geliyor bana. Çünkü başka ayetlerde mesela şunu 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 yap, bu arada başına gelecek sıkıntılara sabret diye ayetler var.
Evet. Evet. Evet.
İşte Müzzemmil suresinde var mesela. Müddessir suresinde var. Fasbir ala ma yekulune vehcurhum hecren cemila. Veyahut da ya eyyuhel müddessir kum fe enzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir ve rucze fehcur ve la temnun testektir ve li rabbike fasbir. Yani bu söylenilen şeyleri yap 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 yap. Bu arada Rabbin için sabırlı ol, dayanıklı ol. Ne demek? Bu yapılan şeyler sabır gerektirecek bir takım sıkıntıları beraberinde getirebilir.
Hı hı.
O sıkıntıların geleceği haberini zımnen verdiğini düşünürüz. Buradaki itanın da öncesinde bir takım sıkıntıların olabileceğini ama kaybetme riskinin bulunmadığını Yüce Allah peygamberimize ısrarla ve vurgulu bir ifadeyle söylüyor. Lesevfe lam edatı bir tekit, bir vurgu manası verir. Mutlaka Rabbin sana zamanı geldiğinde ikramda, ihsanda bulunacak ve sen bunun karşılığında memnun olacak, huzur bulacaksın. Nitekim hani ola ki ben bu ayetleri okurken şunları düşünüyorum. Allahu Teala niye böyle vurgulu söylüyor?
Hı hı.
Bir insan olarak Hazreti Peygamber'in aklına yani acaba bu işin sonu ne olacak?
Evet.
Yani devasa bir Mekke karşısında bir tek Muhammedül Emin ya da birkaç tane daha arkadaşıyla beraber vahyin, evet yani çok sayısı çok az.
Erkam'ın evindekiler.
Acaba aklına biz ne olacağız? Yani bizim sonumuz ne olacak gibi bir tereddüt acaba gelmiş miydi ki Cenab-ı Hak ona vurgulu bir ifadeyle yani hiçbir tereddüdün olmasın. Hiçbir şüpheye mahal yok. Rabbin sana vakti zamanı geldiğinde, yani bir anlamda hak ettiğinde sana her türlü ikramı, ihsanı, inamı seninle buluşturacaktır. Bundan hiçbir tereddüdün bulunmasın anlamında onun yüreğini rahatlatıcı bir vurguyla cümlesini söylüyor. Sonra da işte sizin mealini aktardığınız ayetleri gündeme getirerek nitekim diyor.
Sen yetimdin.
Evet.
Bakımını sağladı.
Tabii.
Yani kimin aklına gelirdi daha doğmamışken babası vefat etmiş, 6 yaşındayken annesi vefat etmiş, 8 yaşındayken asıl hamisi dedesi vefat etmiş, amcalarına terk edilecek birinin bakımının sağlanabiliyor olması o günün Mekke şartlarında acaba olabilir bir şey miydi?
8 yaşındayken
Yoksa Cenab-ı Hak onu özel olarak bakımını sağlayacak şartları yaratarak onu beklenmeyen bir imkanın sahibi mi kıldı ki bunlar hatırlatılıyor? Bence öyle. Yani sıra dışı bir bakım ona sağlandı. Bir taraftan annesiz bırakıldı. Bir taraftan zaten babayı hiç tanımadı. Yani şefkatten biraz, baba şefkatinden, baba sevgisinden biraz mahrum. Sonra anne sevgisinden, şefkatinden mahrum bırakıldı. Adeta topluma terk edildi. Ama öyle güzel şartlar belirledi ki Cenab-ı Hak, onun yetimliği adeta kendisine hissettirilmedi. O gün yetimken onun bakımını sağlayan Allah şimdi de ümmet ve taraftar olarak yetimdi Peygamberimiz.
Evet.
Risaletin ilk dönemlerinde yetimdi.
Evet. İlk dönemlerinde.
O gün
Güçten, kuvvetten mahrumiyet anlamında yetimdi.
yetimdi.
Taraf anlamında.
Taraftar anlamında, yani mesaj anlamında, mesajının kabullüğü anlamında o gün yetimken, bebekken bakımını nasıl sağladıysa işte o günü hatırla. O gün seni sahipsiz bırakmayan Allah bugün de seni sahipsiz bırakmayacak. Vakti zamanı geldiğinde sana her türlü ikramı, ihsanı seninle buluşturacak diye onun moralini yüksek tutmaya gayret ediyor. Bu arada bütün yetimleri sahiplenme anlamında, bütün yetimlerin sahibinin Allah olduğu anlamında bize yönelik de ayetin mesaj derinliği olduğunu bu vesileyle ifade etmiş olalım.
Allah razı olsun hocam. Siz bunları anlatırken ben de sosyal psikolojik bazı zihnimde tahliller oluşuyor. Mesela ümitsizliğe düştüğümüz, depresyona yatkın hale geldiğimiz depresyon ve stres çağımızın en büyük sorunlarından biri.
Evet. Doğru.
Ondan sonra burada bunların hepsinin altında ümitsizlik psikolojisi var. Ümitsizlik psikolojisinde Kur'an bize bir metodoloji sunuyor aslında burada.
Hı-hı.
Bir tür Kur'ani psikoloji metodu o çıkarabiliriz gibi. Ümitsizliğe birisi düştüğünde ya da kendimiz düştüğünde ona önceki verilen nimetleri hatırlatmak. Çünkü orada bir unutma var. O nimetleri hatırlatarak tekrar bu nimetlerin daha önceden verilmiş olması verileceğinin teminatıdır, göstergesidir manasında bir ışık göstermek.
Teminatıdır. Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok güzel bir metodoloji olarak göründü.
Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala, zaten o.
Evet.
Rabbin seni terk etmedi ve darılmadı.
Peygamberimizden darılmayan Rabbimiz bizden de darılmayacaktır. Biz istemediğimiz sürece. Allah inancı insanın yüreğini çepeçevre kuşattığında o yürekte başka sıkıntılara fazla mahal olmayacaktır.
Olmayacak.
Öyle inanıyorum.
Evet. Sevgili hocam, belki 6, 7, 8 ile ilgili küçük değinlerimiz olur bir dahaki sefere.
Hı.
Çünkü bugün bitirmek zorundayız. Nihayete erdi süremiz.
Peki.
Onu bir başka programda. Ondan sonra da inşallah İnşirah var.
Tabii.
İnşirah suresi üzerine duracağız.
İkisini beraber yapacağız çünkü ve vecedeke dâllen feheda ayetini elem neşrah leke sadreke olmadan anlatamayız.
İkisini bir anlatamayız. Evet. Benim de o da dal meselesinde filan sorularım var.
Evet.
Onları konuşacağız. Duha'nın bir kısmını demek ki konuşacağız diğer programımızda ve İnşirah'a bir köprü kurmuş olacağız. Çok teşekkür ediyorum hocam.
İnşallah. Rica ederim.
Allah razı olsun. Kıymetli dostlar, bugünlük bu kadar efendim. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Tekrar görüşmeyi ümit ediyoruz. Allah'a emanet ediyoruz.